Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio'da da if else örneği yapacağım. Hemen girelim. C# uygulamamızda. Öncelikle text box'ımızı koyalım. Sonra butonumuzu. Evet. Kodlara geldiğimizde text box'ımıza bir değer atamamız lazım. Şu şekilde int text box'ımıza değer atadıktan sonra hemen şöyle if else örneği, if askere gider gidemez yapacağım. Askere gidecek yaş 20. Evet, sayıyı işte 20'den askere gidebilir. Yani else şekilde kopyala yapıştır. Evet, şimdi başlattığımızda bu şekilde göstereyim. Eğer ki yaşımız 20'den büyükse buna bastığımızda askere gidebilir. Eğer ki yaşımız 20'den küçükse gidemez. Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.